Ha. Ha, ha. Hocam hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hadi arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Hadi. Oktay. Doğru mu geldik lan, burası mı? Emin misin?
Vallahi başkan buraya gösteriyor. Tam burası.
Yahu kusura bakmayın da siz beni nereye getirdiniz? Ben ortada ne merhum görüyorum ne mezar yeri.
Yüreğimizin götürdüğü yere getirdik hocam. Ne merhumu ne mezarı.
Zevzek.
Lan Atom, kahvede uranyum içtin. Allah'ım ya. Basma oğlum mezara, geri bas. Hocam.
Yalnız beyler bir şey söyleyeyim mi? Bu işin en kötü tarafı karanlık olması.
Ne işten korkuyor musun karanlıktan yoksa ha?
Muhabbete limon sıkma Cazgır. Karanlıktan korksak deplasmana gitmezdik. Haydi başlıyor ben.
Ay! Ne oldu? Ses çıktı.
Ne sesi Pascal?
Görevliler, görevliler, uzaylılar, uzaylılar, üç harfliler, üç harfliler.
Bana bak Pascal Mümin. Bak benim burnuma çok kötü kokular geliyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Hocam hayır hayır, merak etmeyin.
Yalnız başkanım, o bu değil mi? İmamı iyi ki getirdik. Baksana adam her işe koşturuyor. Bir de şimdi yani birileri falan gelse maç için dua ediyoruz deriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bak sensör çıktı bak.
Allah Allah.
Hayrola beyler, ne yapıyorsunuz burada?
Komutanım biz ailecek piknik yapıyoruz.
Piknik? Bu saatte. Oğlum özel mülk burası. Ulan yoksa siz kaçak kazı falan mı yapıyorsunuz? Defineci misiniz lan siz?
No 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 komutan, biz le piknik, le piknik.
Le piknik. Ha, anladım ben seni. Oğlum alın hepsini bunların, hepsini arabaya. Hepsini arabaya. İfadelerini alacağız. Hadi bakalım.
Komutanım.
İki gün
Ya bilsinler Allah aşkına.
Yavaş.
Ya komutanım bak rahmetlinin mezarına bastık, günah. Günah.
Alış alış, ben seni gömeceğim oraya, alış. Yürü git lan Hadi.
Hocam. Allah.
Hoca, senin ne işin var bu utanmaz adamlarla?
Hiç sormayın komutanım. Rahmetlinin ruhuna Fatiha okuyacağız dediler. Biz Fatiha'yı bitiremeden siz baskına geldiniz.
Anlaşıldı, seni de taklaya getirmiş bunlar. Hadi sen yoluna.
Selametle, selametle.
Le piknikmiş. Ulan göstereceğim pikniği ben sana şimdi. Sen ne arıyordun orada?
Komutanım ben kızla buluşacaktım, oraya randevu vermiş.
Kazma kürekle.
Allah cezanı versin. Sorgu odası burası. Şu şapkayı çıkar bakayım. Ha, çıkar onu. Çıkar, koy şuraya. Dürüst ol bana. Define mi arıyordunuz lan orada? Ha?
Ben çok az Türkçe biliyorum.
Ne?
Çok az Türkçe biliyorum.
Çok az Türkçe biliyorsun. Define mi arıyordunuz orada?
Anlamadım.
Do you know define?
I know.
Aa, define. İşte onu mu arıyordunuz orada?
Define. What is define?
Define, kazma, kürek kazıyorsun hani. Anlamadın mı?
Bende yok ya.
Ne yok sende? Define mi yok?
No.
Kazma kürek vardı elinde.
No arkadaşlar. Ben
Alın lan şunu başımdan. Ulan senden umutluyum. Hadi dürüst ol bana. O saatte ne yapıyordunuz orada?
Babamı kaybettim komiserim.
Allah rahmet eylesin.
Yok ya, babam evden gitmiş, kaybettim.
Ha, vefat değil yani.
Yok, onu arıyordum. Yok, böyle çıkıyor evden yatarken uykulu gidiyor, yürüyor, nereye gittiği belli değil.
Ha. Onu arıyordun.
Onu arıyordum.
Böyle 5-6 kişi mi arıyordunuz onu?
Bizim mahalle sever babamı ya.
Ha. Peki kazmalar elinizde ne yapıyordunuz?
O elimizde bulunsun istedik, yanımızda bir şey olsun istedik. Allah kimseye babasını kaybettirmesin.
Amin. O kazmayı alırım, senin kafanda kırarım. Yalan söyleme lan bana. Bak güzel kardeşim. Sen böyle akbak, güzel yüzlü bir insansın.
Eyvallah.
Belli kalbin de temiz. Bak kahveni de verdik. İstersen çay da söyleriz. Hadi bana dürüst ol. Define arıyordunuz değil mi orada?
Vallahi komutan dürüst olayım. Kahve şahane. Tam böyle hani gövdeli mövdeli filan. Define mefine değil, biz defile yapıyorduk komutanım orada.
Ne yapıyordunuz?
Defile.
Nasıl yani?
Gece defilesi ya bak. Mesela böyle kamuflaj falan seviyorum hani. Anlatabiliyor muyum? Bak seninki de güzel, makasa takas. Yaparız beraber.
Manken misin lan sen?
Değilim.
O saatte ne işiniz var lan, dürüst ol lan bana. Ne defilesi?
Vallahi defile yapıyoruz yani.
Oğlum kahve mahve içemem, hiçbir şey içirmem sana. Ne defilesi lan, dürüst ol bana.
Tazeleyelim. Muhabbeti yani. Ben beklerim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Alın lan bunu buradan. Güzel kardeşim. Sorgudan önce istediğin bir şey var mı?
Ben bilmiyorum Türkçe. Speak English?
Türkçe mi bilmiyorsun?
No.
Bir şey diyorum, ister misin sorgudan önce?
De France?
Ne Fransa oğlum, bir şey diyorum. İçecek bir şey ister misin mesela?
Benim arkadaş var normal, o gelsin tercüme.
Ulan Türkçe konuşuyorsun işte.
Bilmiyor bu kadar.
Neyi biliyor işte, biliyorsun bak, arkadaş diyorsun, anlıyorsun.
Normal gelsin tercüme.
Bırak bu ayakları bak, arkadaş, ben de arkadaş, tamam mı? Arkadaş gibi gör beni. Hadi söyle, akşam o saatte orada ne yapıyordunuz? Hadi söyle canım benim.
Only France.
Oğlum demin İngilizce konuşuyordun, şimdi Fransız mı oldu? Ne oldu anlamıyorum ki ben seni.
I can speak English. Only France.
My name is... Understand?
Yeah.
Your name is?
Ben bilmiyorum. Arkadaş var normal Fransızca tercüme.
Arkadaşını getirin lan bunu. Sen niye yoktun onların arasında?
Vallahi benim hiçbir şeyden haberim yoktu komutanım. Zaten böyle bir şey yapacaklarını bilseydim hayatta görüşmezdim onlarla.
Görüşmezdin değil mi?
Görüşmezdim.
Seni sevdim. Aferin sana.
Ben de sizi.
Çocuklar yardımcı olun. Senin ne işin vardı orada?
Komutanım okey dördüncü aranıyormuş. O yüzden geldim. Beni de buraya getirdiler.
Neye ne aranıyor?
Okey dördüncü.
Okey'e dördüncü aranıyor.
Evet.
O yüzden geldin.
Evet.
<clears throat> 1, 2, 3, 4. Çocuklar alın bunu. 4 kişi. Al git. Git 4.
Komutanım bir post oynayalım.
Okey oynatacaklar sana okey.
Komutanım bir post oynayalım.
Yürü git. Okey gösterin. Evet senden başlayalım. Ne yapıyordunuz orada?
Komutanım, ben bir ses duydum.
Ne sesi duydun?
Oğlum tutturdun bizi dinliyorlar diye.
Kim dinliyordu sizi?
Görevliler, uzaylılar, üç harfliler.
Anlaşıldı. Hastaneye yollayın bunları.
Ben...
Hastane ne hastanesi komutan?
Allah'ım ya.
Estetik. Gerizekalı. Akıl hastanesi tabii. Alo. Evet. Ha. Anlaşıldı tamam. Tamam. Ulan yine yırttınız be. Karşı taraf şikayetçi olmadı sizden. Ama her ay uğruyorsunuz zaten buraya. Ha, yakında SSK'larını biz yaparız bunların ha.
Komutanım tövbe bu son.
Bu son. Tabii ben de bunu yedim. Hala burada mısınız lan siz? Gözüm görmesin. Yürüyün hadi.
Hadi hadi. Hadi kalabalık yapmayın.
Allah'ım ya.
Hayırlı görevler. Oğlum çıksana.
Geç hadi geç.
Çık lan.
Bak bak şunlara bak ya. Oğlum yazın tahtaya. Haftaya bunlar yine burada. Oh.